Adamlar fırtına pelerinlere laf soktu. Dedi sen ne zaman saldıracaksın falan dedi. Arkadaşlar bakın ben o dediğim yere gittim. Talmor elçiliğine gittim. Lanet olasıca yerde. 40 tane kitap var. Bak yaparak girmek zorunda kaldım hatta. Bak da yaptım. Girdim içeri 40 tane kitap. 40'a yakın kitap var. 40'ında da binane yok yani, anladın mı? Ulfric diye bir şey yok birader, anladın mı? Elçilik de zaten bak ıssız kente, imparatorluğun başkentine yakın. Yani Ulfric biraz hak verdim Ulfric. Ulfric'e yardım edeceğim. Fırtına pelerin isyanına katıl. Galmar ile buz hayaleti falan görevini verdi test etmek için. Dedi sen nasıl böyle ya, bu tip ne lan dedi, at hırsızı gibi dedi. Git bak şuradaki adam, şuradaki hayaletlerin olduğu böyle karlı kışlı soğukta götün donsun. O adaya git dedi. O adadaki bir tane buz öldür dedi, o buz hayaleti öldür dedi, gel dedi. Ben de senin adam olduğunu anlayayım dedi. Gittim yaptım geldim. Götüm dondu tabi orada, bayağı soğuktu yani, kutup ayıları, örümcekler bilmem neler, acayipti yani. Gittim geldim, ondan sonra bir de dedi ki yemin et, ben dedim kalsın hop. Neden? Benim envanter full zaten. Talmor elçiliğinden çıktım, bir sürü zırh satamadım da. Issız kente zaten bir daha giremem ben. Büyük ihtimal bunlar bana görev verdiği zaman, yani ıssız kente git dal dediğinde ne olacak? Issız kent bende gözecek. İmparatorluk beni arayacak. Ortaya çık, açığa çıkacağım. İmparatorluğa gidemeyeceğim. O yüzden şey yapacağım da bunlar bana laf soktu. Bu eleman bana şey yaptı. Tamam mı? Laf attı şeye, İmparatorluğa. O yüzden birader, eşyalardan ben bir şey, fırtına pelerinlere laf soktu. Ben de böyle dedim, sen kimsin lan? Sen kimsin dedim yani. Adam alacaksınız oğlum dedim. Adam adam. Adam alacaksınız dedim. Öyle iş olmaz dedim. Atara atar tatara tatar tat, atara atar tatar adamı siker atar ulan dedim. Bir koydum şöyle. Yokum yokum, Markuria yok. Markuri'yi yedi bitirdi zaten. Yani böyle bir şeyler oldu. İşlemeli zırh falan. Yani fakir yani bunların malzemeleri bile satılmaz. Bunları nerede satacaksın? Demir ok. Attığım oku alayım lan. Dedi işte dedi imparatorluk böyle iyi böyle güzel falan filan dedi, bilmem ne dedi. Gideceğiz şimdi şuradaki mağaraya. Ben bir tane görev aldım. Ne görevi böyle? Işıklar sönünce ıssız kentte bir tane şey vardı ya böyle. Jaray mı ne, Argonyalı bir tane eleman. O ne la?
There's a cave here. Think we should check it out?
Kontrol edelim ha, götümüzden atsınlar bizi. Issız kente bir gidelim. Göt oluyorsak naneyi yedik. Göt olmuyorsak tamamdır. Yolda gezinen imparatorluk askerleri. Tamamdır, hiçbir şey olmaz. Yeşil Göl mağarası. Hemen spawn olalım burada, tekrar gidelim mağaraya.
I might.
Sabah olmasını bekleyelim. Şöyle bir durum var. Baylar, baylar bayanlar, aslan parçaları. Bakın kulağınızı iyi açın. Bu jaree midir nedir, hani o işler çeviriyor falan filan diyor. Millet ondan şikayetçiydi ya. Ben onunla konuştum falan. Dedi ki işte şöyle şöyle bir durum var dedi birader dedi. Birisi feneri söndürecek, deniz fenerini söndürecek. İçi yüklerle dolu bir tane gemi var dedi. O gemi dedi.
Look!
O gemi dedi şeye gidiyor dedi. O gemi dedi kaybolacak dedi. Karaya oturacak dedi. Deniz feneri sönünce dedi. Ondan da ganimeti söküp alacağız dedi. Mürettebata zarar vermeden güzelce böyle silahları aşıracağız dedi. Ben de dedim tamam olur dedim biraderim dedim yani. Ben bu yüzden başkan oldum dedim yani. Ben bu yüzden Ahmet Başkan diyorlar bana dedim. Şimdi gidip o böyle narinli böyle sinsiliğimizi bir konuşturacağız oradan böyle bir araklayacağız malzemeleri. Ayakta alkışlayacaklar bizi, ayakta. Acayip bir şekilde görevi bitireceğiz. Götümüzün kılı olacaklar birader. Ben size o kadar söyleyeyim yani. O kadar iddialı konuşuyorum. Silaha çok kötü şüphelenmesinler. Böyle hafiften bir gidelim. Yelken. Zarif yelken. Yetkilileri öldürsem sıkıntı yapar mı? Bir kaydedelim, tontiş montiş olmayalım sonra.
Issız kent limanına falan gideceğiz tekrar. Nerede? Doğu bilmem ne limanı. Şimdi gidelim hemen oraya. Hop diye hemen gidelim. Gemiden böyle alalım böyle hepsini böyle. Neredeymiş bu? Ejderha mejderha yok değil mi? Oğlum burada soyacak çok yer var lan. Buraya da bir ara gelip soyalım ya.
God might give us. A man approaches with his weapon.
Bir adam geliyorsa ben şüpheleneceğim.
Hey, watch it!
Atla mı geldim ben buraya? Şunun görevi yapalım hadi birader. Hop.
Looks like you had no trouble.
Argonyalı.
The effects have already been felt. The Ice Runner has failed to dock on time. Without the lighthouse, the Ice Runner will have swung wide of the western shoal and run aground. My sister Dija will be at the wreck with our Black Blood Marauders. She knows to expect you.
Yani. Ne yapacağım? Ya babanın nikahına gönderiyorsun beni ya. Ulu geçit harabeleri neresi ya? Oradan oraya bir de koşacağız, bir şey yapacağız. Acayip acayip işler ya. Troller troller kadar. Sevmiyorum ben birader troll mrol ya. Troller öyle çirkin bir şey mi olur ya? Troll acayip bir şey ya. Birader sen baba. Niye kararıp duruyor birader ya? Saat kaç oğlum? Saat 5 PM'da, akşamüstü 5. Kararıp kararıp duruyor. Nida olmasa boku yedik ya. Bu da kıyıya oturdu bak biraderim. Oradan ateşi alamadı. Göremedi oradaki ateşi. Şuradaki bak, şurası deniz feneri. Göremedi, şimdi geldik biz buraya, tamam mı? Burada ecel çanları var bak. Bu ecel çanları var ya, çok acayip bir şey. Bunları alıyorsun böyle iksir yapıyorsun böyle felç falan filan, sağlığa zarar böyle acayip.
You're the one who put out the fire in the lighthouse, right? That was good work. Dija's in the hold of the ship. Go down 2 levels.
İki kat aşağıya in.
Have a fascination with fire, do we?
Yalnız biraderim, arkada bak çok pis haydut var.
Need something?
Biraderim arkanı dönersen çok pis bir şey lazım. O ne lan öyle altın.
Yeah?
Aman koyayım beyinsizleri.
Beyinsizsiniz birader. Aptalsınız. Orada da gördüm ben bir tane. Çekil. Çekil. Orada da var bir tane. Orada da var.
Speak.
Speak. Fuck you. Yakalanırsak bunlar akıllı yalnız. Ağzımıza sıçarlar. İmparatorluk askerini falan öldürmüşler bak. Hiç kimse zarar görmeyecek diyorlardı. Demişti bana. Ben şimdi sizin ağzınıza buradan bir de çal mı? Oğlum bunları nasıl çal?
Keep your hands to yourself.
Birader ben bunları burada bir güzel temizlesem. Tamam mı? Ben bunları burada bir güzel temizlesem. Çünkü çok şey çalınacak yani. Oradan oraya git gel git gel yapmam yani. Ben bunları bir öldüreyim. Hatta fark edilmeden öldüreyim. Yanılsama başkalaşım var bak burada. Bir tane de şundan çak. Götümüz gözümüz aydınlansın ya. Görmüyorum kardeşim. Videoda aydınlık gözüküyor, bende siyah.
Need something?
Dilenci prens. Markıryo. Götünü başını çek.
What do you need? Hmm?
Yalnız birader beni kullandılar biliyor musun? Beni kullandılar, ben bunu sizin yanınıza bırakmam. Kandırıldım anasını satayım ya. Kimse zarar görmeyecek dediler. Omuzlamışlar, omuzlamışlar. Ne malzeme bak. Bak denizci ölmüş, mürettebat zarar görmeyecek dediler. Mürettebatın amına koymuşlar affedersiniz ama yani şimdi yani bunu söyleyeceğim, ben bunu söylemezsem olmaz birader. İksir ver. Öcünüzü alacağım birader. Öcünüzü alacağım da nereden iniyoruz? Buradan mı iniyoruz? Oğlum hepsini kesmişler, hepsini biçmişler. Suikast yapacağım anasını satayım size, suikast.
Yes?
My brother told me you were coming. I'm supposed to give you what you've earned.
Argonyalı pezevenkler sizi. Argonya'nın adını kirletiyorsunuz.
Ha! I'm afraid the loot's already been moved. You've been useful to the Black Bloods, though. You've earned a quick death. You're as good as dead.
Sen ver bana sen. Ben bu pezevengi anladım zaten böyle bir göt olduğunu. Omuzlamışlar götürmüşler, görüyor musun? Markırıyor, sağ olasın canım. Siz tek kişisiniz, ben kaç kişiyim biliyor musun? Haydut maydut sökmez bana birader. Haydut maydut sökmez bana birader. Ben kafama koydum mu yaparım. İmparatorluk askerleri tamam da yani denizci öldürmüşsünüz orada, denizci. Cübbelere cübbe mübbe giyiyorlar. Cübbe mübbe sökmez bize birader. Çok pis kandırdılar beni ya. Vallahi adamlar kandırdı birader ya. Görmedin mi ne dediler? Sen kim oluyorsun? Ağzına sıçacağız senin dediler. Dediler de siz kimsiniz birader? Ben kimim biliyor musunuz? Ağzına sıçtım, buradaki paralar gitmiş. Ya ben onları alacaktım. Nalat olsun ya. O değil anasını sattım. Denizciler ölmüş ya. Denizciler ölmüş ya. Haydut pezevenkleri sizi. Bir dakika. Eşyalar. Kitaplar. Zarekin fidyesi. Ya neredeydi bu? Ha. Kürek kıran mağarası. Aptal gelir. Aptal. Harbi diyorum kandırıldık birader. Bana operasyon yapacağım amına koyayım. Çok pis operasyon yapacağım size. Ben keşfetmiş miyim burayı?
Çok pis kandırıldım. Operasyon düzenleyeceğim birader. Operasyon. Hepinizi işten atacağım. Ama bir sabah olsun. Götümüz gözümüz açılsın, bir görelim önümüzü. Büyü yapa yapa amına koyayım elimiz nasır oldu. Görmüyoruz birader, karanlık yani, videoda aydınlık gözüküyor. Ben de ENB kuruldu tabi. Videoda tabi aydınlık gözüküyor.
Look!
Şöyle bir çakacağız birader. Vallahi ejderhalarla geleceğim size. Ejderhalarla geleceğim. Ejderhalarla. Berrak sema yapamıyoruz falan. Nerede benim gölgeylem? Gölgeyle yürü. Atımıza bin. Aman falan, attan düşmeyelim ha. Attan düşmeyelim. At binmesini bilmiyorum ben. Ama herkese biliyorum diyorum. At binen adamların torunuyum diyorum ama ata binemiyorum. Acayip bir şey ya. Ha bindim, alıştım, şu an alıştım, tamam geldi. İlk bindiğimde düştüm ben birader bu attan. Ya ben ne güzel gönderme yapıyorum ya. Harbi diyorum, ne güzel gönderme yapıyorum ya. Şuna bak, hemen şuradan şuraya gönderiyorum kendimi. Gönderme birader, gönderme derken yanlış anlaşılmasın. Gönderme bu gönderme. Bak bu da bak. Koşu gönderme değilmiş, koşuymuş. Böyle bir koyuyorsun, hop da buradayım. Hop oradayım diye çok pis gönderirim. İçeri nasıl gireceğiz biliyor musun?
Speaking of supply, I supply track was helping. Well, I hear that was able to seal down ship here. What was that? That's your best, huh?
Markurio.
No, I heard something.
Önümüze kadar geldi şerefsiz. Markurio vur.
I'll make you.
Markurio'nun göte geldi yanlışlıkla ok. Belası gidiyordu ama Markurio.
Take extra care you don't hit your head on a low-hanging bit of stone.
Şarap. Alalım, gizli bir odaya girip içeriz. Ayyaş mayaş derler aman. İşmiş bulamayız ha. Öyle. Sabıka sormuyorlar. Hırsızlık var mı? Tecavüz var mı? İhanet var mı? Yok. İçki içiyor mu, sigara içiyor mu diye soruyorlar. Oyunun kuralı bu birader yani. Skyrim. Güzel koydu da. Oluyor. Bunu da öğrenmiş oluruz. Ölü bir bedene sürekli bunu yapa yapa. Bu da ses yapıyor ayrıca. Eşyalar, silahlar, kristal yay, T, karanlık yıldız, enter. Var mı benden iyisi lan? Siz kimsiniz? Haydutlara bak. Ben varken size haydutluk mu düşer lan?
Aha para. Aha altın. Başka para var mı? Hemen ruhumuzu satalım. Yokmuş. Kendilerine alan yapmışlar. Alan alan.
Wow. Would you look at that?
Bence de var.
Over here. Just a scratch.
Güzeldi. Bu Argonyalılar yüzme biliyordu değil mi? Timsah suratlı pezevenk. Güzel ok at. Güzel ok. Onu vurduk, bunu vurduk, hepsinin ağzına. Ok ata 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 geldik. Hepsini alırdım da 2 saat tek tek uğraşamayacağım.
You don't have a chance! That's it? That's all you got?
Bilmem ne şeysi yapmışlar adamlar. Şunlara ruhumuzu satalım birader. Hargar. Az önce kaptan vardı ya, Kaptan Hargar mıdır nedir o?
This is unbearable. It's all I can do not to shiver until my teeth rattle. I'm on your side.
Başka da bir şey yok yani. Bu kadarmış. Jare'yi burada yakalamasaydık. Kendi evinde olsaydı, o taraflarda olsaydı. Bir güzel bir suikast yapsaydık. Acayip olurdu yani. Hiç olmamış. Büyü büyüdür aga. Bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle.
Bir dahakine daha güzel bir soygun yapalım ya. Harbi. Haydi geçtim ben.